Gecelerde güzel oyuncu Bergüzar Korel'e rastlıyoruz. O gece eşi Halit Ergenç'in dizisi ekranlarda yayınlandığı halde nedense Bergüzar Hanım dışarıdaydı.
Eşinizin bir saati siz buralarda yemek yiyorsunuz.
Evet, o kaydediyor. Yok, yemek yemiyorum. Ee, bir arkadaşımın çok özel bir gecesi vardı burada. Çok eski bir arkadaşımız, çocukluk arkadaşım. Normalde hani gece çok <laughs> fazla çıkmıyorum, siz de biliyorsunuz. Benim de gelmem gerekiyordu. Onun yanında olmam gerekiyordu. Onu dinledim. Şimdi gidiyorum.
Daha önce eşinin dizisine konuk oyuncu olarak dahil olan Bergüzar Korel'in acaba tekrar diziye dahil olma gibi bir durumu söz konusu mu diye güzel oyuncuya soruyoruz.
Yok.
Geri döneceğiniz konuşuluyor diziye.
Yok. Adı üstünde konuk oyuncu. Onlar beni çok güzel konuk ettiler. Ben de bir bölüm oynadım zaten. Hani zaten sadece bir bölümlük girmiştim. Yani Kuzey Güney çok iyi bir iş. Ben ilk bölümünü izledim. Gerçekten hani hem teknik olarak hem oyunculuk olarak mükemmel bir iş.
Kendisiyle ilgili projelerini sorduğumuz Bergüzar Korel şu sıralar oğlum Ali ile ilgileniyorum, belki önümüzdeki sezon ekranlarda olurum diyordu.
Ben şu an Ali ileyim sadece. Onu, e, okuyorum sürekli, senaryo okuyorum. E, belki Ocak, belki öbür sezon. Daha hala karar vermedim. Şu an çok keyfim yerinde yani, hani oğlumla birlikteyim.
Minik oğlu Ali'nin büyüyünce oyuncu olmasını isteyip istemediğini sorduğumuz Bergüzar Korel, armut dibine düşer diyerek manidar bir cevap veriyordu.
O ne isterse onu olacak zaten. Hani ben de oyuncu oldum. Babam ister miydi bilmiyorum ama sonuçta armut dibine düşüyor bakalım. Ali ne olacak ben de bilmiyorum.
Aylar önce medyaya yansıyan ve Halit Ergenç'i ağaca tırmanırken gösteren o fotoğraf soruluyordu Bergüzar Korel'e bu kez de.
Nereden geldi aklınıza Deniz?
Ceviz mi alıyor? Aklım şimdi sizi düşününce aklıma geldi o.
<laughs> Yani nereden geldi?
Şimdi
<laughs> ee, yani biz piknik yapıyorduk orada.
size ceviz mi e,
Öyle işte ya. Ayıp bunları konuşmuyorum.
ağaca tırmandı sizin için Halit Bey?
Ha, benim için falan değil yani. Dut toplamayı çok sever Ali.
Yani normal bir şey değil mi ama eşisiniz sonuçta.
Sizin canı, biz şöyle duyduk da sizin canınız
Siz isteseniz
Ya ne olur ben valla utanıyorum.
sizin canınız çektiği için.
Akşam bu saatte. <laughs> Sağ olun çok.
Tamam.
utanıyorsunuz herhalde bu konuda.
Evet ya, sevmiyorum çok fazla.